Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmelerle birlikte bakıyor olacağız. E, biliyorsunuz birkaç gün önce piyasalarda ciddi bir hacimsizlik ve talep olmaması, piyasada yeterli alıcı olmamasının büyük bir sorun teşkil edeceğinden bahsetmiştim. E, ve F E D tutanakları açıklanması sonrasında sizlere piyasanın aslında çok sert hareket edeceğini konuşmuştum. E, nitekim benim beklediğimden çok daha sert bir şekilde düşüyor arkadaşlar Bitcoin tarafı. Birazdan detaylı analize değineceğiz ama önceki videolarda söylediğime biraz değinmek istiyorum. yirmi yedi bin dört yüz bölgesindeki bu alanın e, hiç olmazsa biraz e, destek sağlayacağını düşünmüştüm. Fakat bu bölgede hiçbir destek sağlamadı. E, Bitcoin'in zaten e, dediğim gibi yeterli sayıda alıcı yok. Spot'tan kimse girmiyor. Üstüne üstlük hacimler de düşük. Yani piyasada trade eden, alsat yapan insan da yok. E, bütün bunlar birleşince Bitcoin'in bir noktada patlayacağı belliydi arkadaşlar. E, bu kadar sert ve ani olması tabii özellikle long işlemleri çok üzmüştür. E, ama geçtiğimiz günlerde sık sık kanalda bahsettiğim Bitcoin'le şu anda işlem yapmayın. Çok düşük hacim. E, kesinlikle hani trade etmek istiyorsanız yine de ben işlem yapacağım diyorsanız özellikle tutanakların açıklandığı günü sonrasında kesinlikle stop coin demiştim. Tam olarak bahsettiğim senaryo buydu. Aşağısında e, yeterli sayıda piyasada alıcı yok. Bu sebeple gittikçe fiyatlanma aşağı yönlü çekildi arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl çıkar, bu durum nasıl devam eder, biraz buna değinelim. Şimdi e, bizim çok önemli bir ara destek bölgemiz var. Her ne olursa olsun piyasada hala bir dönüş umudu var. Ama yirmi beş bin yüz bölgesi kaybedilirse arkadaşlar, e, geçtiğimiz mesela Haziran ayının ortalarında e, o bölgelere fiyatlanma çekilmişti ve o bölgeden e, geri dönüş sağlamıştı Bitcoin. Ama şu anda e, yirmi beş bin yüz bölgesinden hızlı bir tabi tepki aldı ama o bölgeye tekrardan gitmeye istekli şu anda Bitcoin. yirmi altı bin desteğinde direniyor. Bu desteğin ne kadar tutacağından emin değilim. Ama özellikle tekrar ediyorum, piyasada hacim yok. Bu kadar katastrofik bir duruma rağmen otuz iki milyar dolarlık bir hacim var arkadaşlar. Hacim yükseldi ama şu anda Bitcoin'in dönüp dönmeyeceğinin bize bir tane sinyal söyleyecek arkadaşlar. O da şu. Şimdi otuz iki milyar dolara çıktı değil mi hacmimiz? Buradaki çöküşün etkisiyle tabii insanlar e, long'da, short'ta insanlar işlem yapmak istiyorlar. Buradaki dev hareketleri değerlendirmek istiyorlar. E, piyasaya geldiler. Şimdi Bitcoin bu hareketini tamamladıktan sonra bu hareket yirmi beş bin yüze düşüp bu bölgede böyle hafif sendelemeye başlayabilir. Veya yirmi altı bin yüzde böyle hafif sendelemeye başlayabilir. Bu ikisi de bizim için problem. Bitcoin'in bu düşüş sonrasında hacimsiz bir şekilde yavaş yavaş ilerlemesini istemiyoruz arkadaşlar. Bu durum hala piyasada alıcı olmamasını söyleyecektir. Bitcoin'in ya fiyatını pahalı buluyor bu yatırımcılar ya da altcoin'lerin fiyatlarını pahalı buluyorlar demek olacak. Bu sebeple buradan tek çıkış yolumuz bizim bu hacmi kaybetmemek. Bu kadar hacim girdi ya Bitcoin'e, işte sertleşebilir hareketler. Tabii kısa vadede çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Yukarı yönlü işte yirmi yedi bin dört yüze bir iğne, sonrasında yirmi altı bin belki yirmi beş bine inip hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketler. E, bu tarz aktif bir piyasa olması lazım.
Geçtiğimiz seferki gibi bir hareket olursa, bu hareketi hatırlayın arkadaşlar, bir sert düşüş gerçekleşti burada. E, otuz bin üç yüzlerden yirmi sekiz bin sekiz yüzlere. Bunun sonrasında Bitcoin resmen günlük işlem hacmi bakımından ölü bir pozisyon aldı. Bu pozisyon sonrasında da piyasaya alıcı da gelmedi. Spot'tan kimse kripto da almadı. Benzer bir durum yaşanmaması için Bitcoin'in buralarda hacmini koruması lazım. Bu sebeple bundan sonraki günlerde sık sık ben buradaki veriye bakacağım. E, otuz iki milyar dolarlık hacimin yirmilere kadar, yirmi beşlere kadar düşmesi gayet doğal karşılanabilir önümüzdeki günlerde. E, ama bu eğer haftaya bu hacimleri biz hala on milyarlarda, on iki milyarlarda, on üç milyarlarda görüyorsak bu çok ciddi bir problem oluşturacak bize. Lütfen bu dediklerimi gerekirse birazcık geri alın ve tekrar dinleyin. Çok önemli bir noktadan, e, burada bahsettim. E, bunun dışında Amerika piyasalarında da durum, e, karışık tabii ki. Burada Nasdaq'ta bir tepki var gibi gözüküyor ama on dört bin altı yüze aynı kriptoda olduğu gibi o da çok hızlı indi. E, tabii Nasdaq çok önceden ve e, belirli başlamıştı. Ben bu düşüşü çok çok öncesinden sizlere söylemiştim. E, çünkü çok belli belli geldi. Yani yavaş yavaş falan, e, böyle aniden gelmedi. Yavaş yavaş önce işte banka krizleri, banka puanlarının düşürülmesi, Amerika'nın ekonomi puanının düşürülmesi falan derken destek kaybedildi, tepki geldi. Buradan red yedik. Bunu da geçen gün konuştuk. Buradan sonra düştü. Ee, evet, sert düşmüş olabilir biraz Nasdaq'ta ama en azından göz göre göre geldi bu düşüş. Ben de sürekli kanalda bahsettim. Bitcoin'in düşüşünü bize ayıran şey aniden hacimsiz olduğu için piyasa, sürekli bunu söylememin bir sebebi var arkadaşlar. Piyasa hacimsiz olduğu için düşüş aniden ve sert bir şekilde geldi. Ve biliyorsunuz ani sert hareket geldiği zaman yatırımcılar korkuyor, panikliyor. Normalde atıyorum, e, Bitcoin işte yirmi yedi binlere kadar düşecekken o panik satışıyla birlikte ne oluyor Bitcoin'e, galiba çakılıyoruz buradan deyip korkuyla panikle satanlar belki bir sert mum daha aşağıya bin dolarlık daha bir hareket hacmi oluşturuyorlar. E, bu tarz durumlarda dediğim gibi hacimsiz piyasanın böyle büyük riskleri var arkadaşlar. E, uzun vadeciler korkmalı mı? Bence uzun vadede endişelenecek bir şey yok arkadaşlar. Öyle veya böyle, e, iki bin yirmi dört sezonu gayet güzel geçecek diye düşünüyorum ben. E, bir noktada faizler indirilmeye başlayacak F E D tarafından. E, bir noktada Bitcoin'in halving'i geliyor. E, bunun sonrasında halving öncesinde hatırlayın geçen, e, haftalarda söylediğim lafı, halving öncesinde piyasada silkeleme oluyor. Bu bence henüz bu silkeleme gelmedi bence. Bu görece küçük bir silkeleme arkadaşlar. Daha büyük bir silkeleme gelme olasılığı var yıl sonuna kadar. Tarih vermek birazcık spekülasyon ve saçma olacaktır. E, burada öyle şeyler yapmıyoruz biliyorsunuz. Mantıklı, objektif konuşuyorum. E, burada tarih vermek saçma olur ama bir kez daha böyle sert bir hareketle piyasadan özellikle boğaya girmeden önce longların tertemiz edileceği bir hareketin, e, geleceğini düşünüyorum. Bu konuda sizleri de uyarmak istiyorum. E, bunun dışında dediğim gibi burada Bitcoin tarafında bir hacme ihtiyacımız var. Bu hacmin öyle veya böyle düşmemesi lazım. Piyasa biraz daha aşağı iner yukarı çıkar ama hacimsiz bir şekilde salınım yapmaması gerekiyor. Umarım bu durum gerçekleşir. Onun aksinde, e, Bitcoin'in çıkışına yönelik umutlar birazcık tükenebilir.
Bunun dışında altcoin'lere geçelim. Şimdi altcoin'ler işin daha önemli kısmı çünkü ee, burada altcoin'lerde çok büyük bir şans yakaladık arkadaşlar. Biz dominans endeksindeki sert düşüş sebebiyle bugün altcoin'lerde e, güzel bir hava var. Tabii düştükleri yerden aslında toparlıyor. Yani mesela Sol üzerinden örnek vereyim. yirmi beşten düştü zaten. E, yirmi on dokuza falan düştü. bir iki puan toparladı kendini. Tabii ki tatmin edici değil. Altcoin'lerde burada yeşil gözükmesi sizleri yanıltmasın. Çok sert düştükleri için bir toparlanma geliyor. E, ben burada aslında bakarsanız Matic'teki şu hareket çok hoşuma gitti benim arkadaşlar. E, Matic tarafına tekrardan ekleme yapacağım. Bunun dışında Ripple tarafı da yine aynı şekilde. E, Ripple çok ilginç. Bütün e, dava sonrasındaki gelen bütün hareketi içine aldı arkadaşlar. E, bu aslında oldukça korkutucu çünkü e, yeni gelen tüm yatırımcının neredeyse kaçtığını gösteriyor bizlere. Tabii eski yatırımcıların büyük bir kısmı da satmış olabilir burada. İki faktör birleşince Ripple'da aşağı yönlü bir çöküş var. E, bence uzun vadede sepete Ripple eklemeyi düşünen insanlar için güzel bir fırsat geldi diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. E, hazır altcoin'ler bu kadar sert etkilenmemişken e, biraz daha altcoin sepetine yatırımlar yapılabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. E, bizim sepetteki en e, parlak yıldızımız Tomo. Hiç e, hareketlerden etkilenmemiş bile, aynı bir kırk sekizde devam ediyor. E, yüzde elli bir karda oturuyor arkadaşlar şu an. Ben size bir kez sıfır nokta seksendeyken verdim. iki buçuk dolara çıkmıştı Tomo. Sonrasında bir dolardan tekrar aldım ve sizlerle paylaştım. Bunun sonrasında şu an yüzde elli karda oturuyor. E, bana sık sık soruyorsunuz hocam Tomo gibi bir şeyler daha söyleyin bize diye. Öyle kolay bulunmuyor arkadaşlar. Özellikle şu anda boğa sezonunda olmadığımız için e, hareket eden güzel fiyatlanma yapan altcoin'leri bulmak çok kolay değil. Bunun dışında e, dediğim gibi bu düşüşü demirbaşlara yatırım yapmak için değerlendirebilir. E, burada e, maliyet ortalaması düşürmek için düşünülebilir ama oldukça dikkatli hareket etmek gerekiyor. Bitcoin'in şu an hacmine giren bu paranın bir şekilde evet düşüşle gel-, yükselişle gelseydi çok daha iyi olurdu arkadaşlar. Ama düşüşle geldi bu. Sonuçta büyük bir para girdi şu anda Bitcoin'e, en azından e, giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor bir para akışı geldi. Bu akışı kaybetmezsek eğer Bitcoin buralardan da çıkar. Ama bu akışı kaybedersek, biz burada hacimsiz bir şekilde salınmaya başlarsak yirmi beş bin ile yirmi altı bin ya da komple bu bölgeyi de alabilirsiniz. Önceki hareket gibi şuradaki gibi e, salınarak sonrasında hızlı bir para girişi geldi. Burada hacimler de çok düşmemişti. Ama e, şu anda farklı bir durum olursa buradan daha aşağısına da düşebilir arkadaşlar. E, tabii R S I seviyesi bakın dokuzlara hatta beşten dönmüş. Şu anda dokuzlarda oldukça e, aşağı çekilmiş ve bu kaçınılmaz bir tepki yükselişi yaratacaktır. Ama bu yükseliş nasıl gelecek? Zamanla gelecek arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ne göreceksiniz siz? E, fiyatlanmada belki şu şekilde bir düşüş hareketi.
R S I'de ise yükselme hareketi, yani pozitif bir uyuşmazlık oluşacak. Sonrasında gelecek bir kırılımla birlikte bir hareket gelebilir. Ama şu anda pozitif R S I uyuşmazlığı oluşana kadar Bitcoin süründürmeye devam edecek gibi gözüküyor. En azından pek çoğunuzun altcoin yatırımcısı olduğunu biliyorum. E, şu anda buradan en zararlı çıkanlar e, geçtiğimiz günlerde yaptığım uyarıları dinlemeyip kısa vadede özellikle Bitcoin'de stopsuz kaldıraç işlemler en büyük zararı burada onlar gördüler. Çünkü altcoin'ler çok fazla yara almadığı için uzun vade altcoin yatırımcısı çok çok zaten alıştı böyle düşüşlere. E, çok çok da umurunda olmadı. E, bunun dışında Ripple yatırımcısı bayağı üzülmüş olabilir. Özellikle bu hype'ı görüp sıfır seksen bölgesinden tekrar giriş yaptıysanız defalarca söyledik, bu kadar şişen bir e, projeye kolay kolay girilmez arkadaşlar. E, burada Ripple tarafında bu uyarıları yapmamın sebebi buydu. Durumlar evet katastrofik, yani korkutucu ve kaotik ama biraz daha e, zaman vermek lazım piyasaya. Bitcoin'in şöyle önümüzdeki günlerde yapacaklarını biraz izlemek lazım. Hala daha sizlere e, kısa vadede bir yeşil ışık göstermedim arkadaşlar. Yani kısa vadede hala Bitcoin ister short olsun ister long olsun işlem yapılabilecek vaziyette değil. Lütfen bunu unutmayın. E, buradan ben kaldıraçı dayayım işte yirmi altı binden, e, buradan alayım hareketi yirmi dokuzda satarım deyip yüksek riskli işlemlere sakın bulaşmayın. Sonu hüsran olur. E, bu konuda da sizlere uyarmak istedim. Durumlar bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarda fikirlerinizi sizlerin de bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.